Ramazan ayı öncesi keşfimize devam ederken Paşa Markt ve Şanlı Markt'ı ziyaret ediyoruz. Her zaman güler yüzü ve misafirperverliğiyle gönüllere dokunan, başarısı ve özverisiyle adından söz ettiren yetkililerden biri Mehmet Bey ile birlikteyiz.
Sevgili izleyenler, şimdi de adında güven var sloganıyla ve herkes yesin sloganıyla yola çıkan Şanlı Markt ve Paşa Markt'ta uğramış oldum. Tabii ki marketlerde de muhabbetlerimiz oluyor ama malum Ramazan ayımız da yaklaşıyor. Ramazan ayı öncesinde ne gibi sürprizler hazırlanmış? Ondan dolayı bir Mehmet abimizi ziyaret etmeye geldik. Mehmet abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol Sunay kardeşim.
Mehmet abi maşallahınız var. Durdurarak bilmiyorsunuz. Şubeleri çoğaltıyorsunuz. Biz iki ay, üç ay içerisinde iki tane daha müjde duymuş olduk. Nasip olursa Kamen tarafından iki tane şubeniz olmuş olacak. Doğru mudur?
Harekette bereket vardır. Öncelikle Wuppertal şubemizle ilgileniyoruz. Oranın çalışmalar şu an devam ediyor. Orası bittikten sonra da diğer noktalara başlayacağız kısmet olursa.
Mehmet Bey'e Ramazan öncesi hazırlıklarını da soruyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda tüm şubelerde sürprizlerle dolu etkinliklerin devam edeceğini öğreniyoruz.
Efendim her yıl olduğu gibi bu yılda yine aynı şekilde kampanyalarınız devam ediyor. Ama Ramazan ayına özel de ayrı bir kampanyanız olmuş olacak.
Tabii ki bizim müesseselerimizde Ramazan'ın ayrı bir yeri var. Mübarek Ramazan çok bereketli bir ay, çok bereketli olduğu gibi hareketli de geçiyor. Ramazan içerisinde şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonraki de zamanda da müşterilerimize çeşitli sürprizlerimiz olacak.
Özellikle biz her yıl, yani geçen yıllarda da gerek telefon olsun gerek müzik seti olsun bu tür işte kazananlara hediye ediyordunuz. Herhalde bu yıl da aynı şekilde geçerli diyebiliyorum.
Aynen öyle. Artık bu olan şeyler yeni bir durum değil. Alışılmışa gelen bir hal aldı bizim şubelerimizde. Önceki seneler gibi aynen o şekilde çekilişlerdir, hediyelerdir. Müşterilerimizi mutlu etmeye, memnun etmeye çalışacağız.
Son olarak Mehmet Bey'den tüm İslam alemine samimi Ramazan dileklerini alıyoruz.
Efendim biliyorsunuz malum Ramazan ayına da yaklaşıyoruz. Buradan müşterilerinize ve Müslüman alemine bir Ramazan ayı ile ilgili bir mesaj alabilir miyiz?
on bir ayın sultanı Ramazan ayı yaklaşıyor. Bu Ramazan ayının başta müşterilerimiz olmak üzere bütün Müslümanlara sağlık, sıhhat, huzur getirmesini Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Ve bunun yanında İslam coğrafyasında akan kanın durmasına vesile olmasını Mevlam'dan niyaz ediyorum.
Efendim yaptığınız açıklamadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.